Merhaba arkadaşlar. Yağız Özcelep kardeşimizin bir sorusu var. Bu daha önce soruldu mu sanki, bir soruldu gibi ya, aklımda değil ama neyse, her neyse. Yağız Özcelep kardeşimiz levyelerin yerini değiştirmemiz mümkün mü diyor. Hareketlerin işte sağ levyeye veya sol levyeye alınması, işte armla şeyin yeri değiştir, herhangi bir hareketin yerinin değişmesi mümkün mü diyor. Şimdi kardeşim ben bunu yıllar önce 835 ederde yapmıştım. Ben sağ levyede dönüşe alışkındım. O zaman makineler karışıktı. Bir de düzenler kara düzende. Yani öyle çok detay yoktu şeylerde, makinalarda. Ben başka bir yerde başladığım zaman dönüş sol levyede bir makineye binmek zorunda kaldım. Zorlandığım için levyenin altından hortumları söktüm. Yerlerini değiştirmiştim. Bu taraftaki soldaki hortumu aldım mesela, sağa taktım. Sağdaki hortumu sola taktım. Bunlar müsaitti yerleri. Dediğim gibi de makineler kara düzende o zamanlar. Bunu yapmak mümkündü. Hatta o zamanki patron demişti, eğer sen bunu yapabilirsen büyük ustasın falan filan diye. Aslında yapılacağında bir şey yok. Basit bir işlem. Ama ben şunu duymuştum bir, emin değilim, uygulamadım. Birisinin değiştirdiğini ama hareketlerin sağlıklı olmadığını. Çünkü bir şöyle kıyaslayın. Benim bildiğim, yanlış bilmiyorsam eğer, yine tam yanlış bilgi vermeyeyim. Bir kaldırmanın gücüyle veya da armın gücüyle dönüşün gücü bir değil. Yani işte oraya atıyorum saniyede gelen yağ oranıyla diğer tarafa gelen yağ oranı, dakikada yağ oranı aynı değil diye biliyorum basınçları. Normalde basınçlar 360 şeyde 350 diye son eğer değişmiyorsa bunlar tabii makineler sistemleri değiştikçe benim bildiğim 350 bardı. Ama şöyle olacağını düşünüyorum. Bu yeni sistemlerde elektronikte herhangi bir sakınca yoksa, bunları da yapmadığım için bilmiyorum, değiştirilir. Dediğim gibi eski makinede değiştirmiştim ben. Bir sıkıntı yaşamadım. O şekilde kullandım. Ama sana tavsiyem, şimdiki makinelerin en güzel yapacağın şey bu hareketlere alışmak. Şimdi bütün makineler aynı sistem. Sen şimdi benim anladığım kadarıyla kullandığın makine biraz ya modeli eski ya da çok değişik bir cins makine, levyeleri değişik. Yani genelde artık eskavatörlerin, hatta bekoloderlerin bile levyeleri aynı. Çapraz olmayanlar hariç, artı levye olanlar da hareketler komplesinde aynı.
Sen bu levyeyi değiştirmen çözüm değil. <clears throat> Ben sana öyle söyleyeyim. İleride karşına çıkacaktır mutlaka. İş değiştirdiğin zaman, makine değiştirdiğin zaman her neyse bir şekilde bu senin karşına yine sorun olarak çıkacak. Bunu da yenmenin en avantajı, yani en kolay yolu, buna kendini alıştır. Mesela ben 2000 yılında o zamana kadar şeylerde çalıştım. Eski model makinelerde çalıştım. 815 ederler, 835 ederler. Onlar da leylek levye, kara düzen. Hatta onlarda dönüş freni vardı. Ha, bir videomda bahsetmiştim. Sol ayağının altında dönüş freni var. O durdururdu. Levyeyi bıraktığı zaman makine durmazdı. Onlarda levyeler, dönüşler sağdaydı. Yıllarca alışmışım sağ levyeye. İnanın şeyde o zaman Daewoo'ya bindim. 200 Daewoo'ya bindim sıfırına. Alışana kadar bayağı bir müddet zorluk çekmiştim. Sanki levyeyi bıraksam durmayacak, arabaya çarpacakmış gibi geliyordu. Yani bayağı bir acemilik çekmiştim. Şeyde ondan sonraki sistemlerde komple aynı. Mesela sol levyede nedir? Sola çevirirsen sola dönüş, sağa çevirirsen sağa dönüş. Levyeyi ileri uzattığın zaman sol levyeyi arma açma, çektiğin zaman kapatma. Sağ levyede topladığın zaman kovayı toplama, açtığın zaman dökme ve bomu indirme kaldırma sağ levyedeki. Bu sistem artık bütün makinelerde aynı. Bu sistem oturdu. Herkes aynı teknik şeyi kullanıyor, sistemi kullanıyor. Dediğim gibi buna alışman en şey yolu bu. Yani tamam, biraz sıkıntı çekeceğim bunda. Ben bayağı bir 3-4 yıl sıkıntı çekmiştim. Ondan sonra iş rayına oturuyor yani. Aynı bu şeyi gibi oluyor. İngilizlerin arabalarının direksiyonları sağ tarafta ya. Onun gibi bir şey yani. İlk önce ilk şeylerde ama kısa dönemde alışacağından ben eminim. Bunu takıntı etme. Sistemiyle de hiç oynama derim makinenin ama tercih senin tercihin. Ona da bir şey diyemem. Hani o makinede uzun yıllar çalışacaksan, bunda bir şeyin varsa değiştireyim arkadaş, ben buna alışkınım, böyle rahat ederim dersen değiştir ama işte dediğim gibi yarın iş değiştirmen gerektiğinde veya makine değiştirmen gerektiğinde bu sıkıntı karşına yine çıkacak. Her makinede de bunu çevirmen mümkün olmayacak. Çünkü bir de şey çevirttirmez. Bazıları da işveren de çevirttirmez. Çünkü niye? Başka kullanan da var veya adam kendi de kullanıyor. Bazı patronlar mesela bizim Mustafa patron gibi. Adam kendi de kullanacak mesela. Benim işim var, acil bir yere gitmem gerekiyor. Mustafa patron kullanıyor veya yemek molasında, çay molasında falan her neyse böyle şeylerde.
O zamanlar bu kullanamaz bu sefer de. Bunu her işveren de kabul etmez hatta değiştirilmesini. Dediğim gibi en şey yolu bu sisteme alışmak. Mutlu Akif kardeşimiz de bana da bir selam yolla demiş. Sana da selam olsun kardeşim. Mutlu kardeşim de sıkı takipçilerimden birisi. Herkese selam olsun. Yani yazan yazamayan herkese selam olsun arkadaşlar. Türkiye içindeki, Türkiye dışındaki bütün kardeşlerimize selamlar olsun. Allah herkesin yardımcısı olsun inşallah. Şu virüs davasından dünyaca herkes bir düzlüğe çıkar, rahata erer inşallah. Sıkıntılar Türkiye'de de başladı. İnşallah en kısa zamanda atlatılır. Herkesin ortak temennisi bu. Bakın burada bizim tesviye yapmamız falan bayağı zorlaşacak. Kesek kesek şeyler çıkmaya başladı hisler. Burada çok ihtimal var. Kırıcı takma ihtimalimiz var. Su çıkma ihtimali var. Yani her şeye elverişli bir zemin. Ben Mustafa patrona dedim ya kırıcı şeyi bile takalım yani su da çıkarılır. Yok çıkmaz falan filan dedi ama her şeye meyilli bir arazideyiz yani şu anki yapım. Her şeye müsait. Hoşçakalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.